Evet, ülkemin güzel insanları. Hararet yapan bir arabanın sesi duyuyor musunuz? Evet. Size şimdi hararet yapmış bir arabanın kapağı nasıl açılır onu göstereceğim. Hafif gevşetiyorum. Çekilin oradan. Evet. Hararet yapan bir arabanın kapağının dans etmesini gösteriyorsun. Leylim ley. Ham yaparım sizi. Ham yaparım. Can çekişiyor. Motor soğumaya başladı. Evet, ülkemin güzel insanları. Sakinleşti. Sakinleşti. Sakın elinizi kolunuzu yakmayın ülkemin güzel insanları. Yavaş yavaş kendine geliyor motor. Şöyle büyük bez yardımıyla, olan bez dedik de bu deriye benziyor.
Güderi.
Vallahi deri.
Güderi.
Nereden buldunuz lan bunu?
Hem de bayağı iyi güderi.
Güderi, güderi.
Evet.
Hasan, hararet yapıp gelen arabalara bunu kullanalım, tamam mı Hasan? Güderi bu. Evet, normale döndü. Sakinleşsin, harareti niye yapmış ona bakalım, tamam. Termostat açmış mı? Radyatör alt hortumuna bakalım. Evet, ülkemin güzel insanları. Hasan şurada yanımda dursana. Ana bizi gösterdi la. Hasan bizi gösterdi. Vallahi da bizi gösterdi ha. İyi, haydi Allah'a emanet olun.